Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içeriğime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İbo'ylayız. İbo'yla beraber bugün hiking. Almancası Wandern.
Ben de.
Wandern'e gidiyoruz.
Van'dan gidiyoruz. Geziyor.
Geziyoruz, ormana gideceğiz. Bir tane Flussee var.
Hayata, hayata yaşa.
Oraya gideceğiz. Hayatı yaşıyoruz. Evet. Lidl'dan çıktık. Elimde domates var küçük. Bir buçuk euroya yarım kilo domates aldım.
Yarım kilo.
Yarım kilo beş yüz gram. Bir muz aldık. Bayağı bir fazla, on yirmi tane falan. Ee, elma, salatalık, iki üç tane de protein var. İbrahim de şeftali aldı. Onun yanında.
Hı?
Hı.
Hıyar bir de yani. Çırlık bilmiyorum ismini.
Ne?
Çırlık. Çırlık.
Şeftali.
Ya şeftali. Bir de salatalık.
Hı. Salatalık. Bir de protein var.
Bir de bir tane bir tane çiçek, bir tane.
Bir de enerji içeceği. Şimdi e, hiking yerine doğru gidiyoruz. Bura şöyle bir köy göstereyim size de. Böyle bir köyün yanından geçiyoruz. Gayet güzel. Güneşli bir hava. Hiç bo hiç sıkmıyor, boğmuyor. Hava çok iyi. Hava gerçekten güzel yani bugün. yirmi altı yirmi dokuz derece arasında değişiyor. Gerçekten şöyle yani gerçekten bir Çankırı'yı anımsatıyor benim gözümde. Devam edelim. Hiking alanına geldik ama ya Avrupa'da yani günlerdir geziyorum ve Avrupa'da gördüğüm iki tane sorun, büyük sorun var. Birincisi tuvalet. İnsanlar otoparklara işiyor otoparkta tuvalet olmadığı için. İkincisi de çöp. Hiçbir yerde çöp yok. O yüzden çöpünüzü elinizde taşımanız gerekiyor. Ve hiçbir yerde çöp olmamasına rağmen insanlar yere çöp, çöp atmıyor. Gerçekten insan hayran kalıyor. Değil mi?
Evet.
Türkiye'de olsa millet yere atıyor. Aynı senin gibi. Şimdi hiking alanımıza geldik Van'dan. Şöyle göstereyim. Gerçekten büyüleyici bir ortam var. Daha iki saatimiz daha var. iki saat sonunda bu hislerini soracağım tekrardan. Hiking alanı gerçekten muazzam şöyle. Yolun devamını göstereyim size. Muazzam. Mükemmel. Gerçekten güzel. Devam edelim.
Aa,
Evet arkadaşlar, yürüyüşümüzün hemen söylüyorum bir saniye. beşinci kilometresine son yüz metre kalmış. Yürüyüşümüzün beşinci kilometresindeyiz. İbrahim hayvanlardan korktuğu için eline bir çubuk aldı.
yalancı.
Evet, şu ana kadar sadece bir iki üç dakikalık bir durum, duruş yaptık. Onda da bir tane şeye oturduk. iki üç dakika su içtik. Onun dışında duruşumuz olmadı beş kilometre boyunca. Arada navigasyonlara bakmak için yol üstünde duruyorum. Onun dışında devam.
yedinci kilometreye girmiş bulunmaktayız. Şu anda gördüğünüz gibi hala elimde iki muzun çöpü var. Hatta oksijenle birleştiğinden ne kadar karardığını görebilirsiniz. Hala çöp bulamadım. Bir sürü stop gördük. Pauza yeri ama çöp yok. yedinci kilometreden devam ediyoruz. Birinci göle geldik. İkinci göle geleceğiz. Şu anda toplamından yaklaşık yüzde yetmişi falan tamamlandı. yüzde otuzu kaldı geriye. Bundan sonrası dinlene dinlene yiyeceklerimiz var. Onları yiye yiye yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sekizinci kilometreyi tamamladık. Şimdi İbo ile beraber bir pauza yapıyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Muz falan yedik. Elma. İbo, düşüncelerini alalım.
Güzel bir yer. Hava da güzel.
Hava bugün evet gerçekten şansımıza çok iyi geldi.
Evet.
Hava gerçekten güzel.
Bir de burada su var. Balık bir de balık var gördüm.
Balık var. Kocaman balıklar var. İbo elektrikli olduğunu düşünüyor.
Evet. Bitti.
<laughs> İbo dedim, elektrikli olduğunu düşünüyor balıkların.
Evet. Balıklara. Ha geldiler. Balık.
Evet, balıklar güzel. Evet, sonunda üç saatin sonunda iki saat elli yedi dakika. Yaklaşık on bir kilometre, on doksan bir. Yaklaşık on bir kilometrelik turun sonuna gelmek, yani gelmemize çok az kaldı. Sonunda bir video daha çekerim. Yani o kadar bayağı az kaldı. Tempomuz bayağı yavaştı ama güzel bir etkinlik oldu. Ağaçlar, orman bayağı güzeldi. Güzel hayvanlar gördük. İbrahim, senin düşüncelerini alalım. Sen neler düşünüyorsun bu tur hakkında? İbrahim, senin düşüncelerini alalım.
Ha. Nerede?
Senin düşüncelerini alalım.
Sen Güzel.
Nasıldı bu tur? Güzel. Evet. Ne yaptın bugün?
Spor. Spor. Geziyor.
Evet. Şu anda sonuna geldik. Yaklaşık on bir kilometre, on bir buçuk civarında. Şu anda bir, buralarda bir yerde görüyorsunuz resmi zaten. on bir buçuk kilometre civarında bir yürüyüş oldu. Biraz uzun sürdü. Çok fazla duruş yaptık. İşte pause. Bir de konumu bilmiyorduk. Sürekli aç bak, nerede olduğuna bak falan fistan. Sürekli duruşlar yaşandı. Yani şimdi metroya geldik. O yüzden biraz ses sıkıntı olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi İbo ile İbo'nun da görüşlerini alalım. İbo, senin bu, bu konu hakkında görüşlerin neler?
Ne la?
Evet İbo, dinliyoruz. İbo niye bakmıyorsun oğlum kamera? Ciddi söylüyorum.
Su içiyor.
Ciddi söylüyorum. Sen su içmiyor ki. Bir saniye konuş böyle hiç. <laughs> Vallahi ayıp ediyor. Bir konuş. Yani öyleydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Stay hard.